Evet, şimdi bu videoyu inanılmaz How I Love Being a Woman modunu açtım. Çünkü video çekmeden önce kaşlarımı açmam gerektiğini fark ettim. <laughs> Kahve içiyorum. Ve evet, kavanozda. <laughs> Ve kargom gelmiş tam şu an. O yüzden baya baya böyle hissederek açtım bu videoyu. Umarım videoya kapılıp kaşlarımı silmeyeyim. Arkadaşlar, ben gözlük aldım. Mavi ışık korumalı şüpheli bir gözlük aldım. Ve bence paketlemesi şu an güzel geldi gözüme. Şimdi bakacağız yakışacak mı bakalım. Ben bunu TikTok'ta birinde görmüştüm. Daha doğrusu ben birinin gözlüğünü beğendim, tamam mı? Yorumlara bir girdim. İşte nereden falan yazmışlar. Kız da falan diye cevap vermiş. Gerçekten de ben başta dalga geçiyor sandım. Sonra Trendyol'a falan yazdım. Ve gerçekten markanın adı falanmış. Şimdi bir dakika. Açıcıya değdirmeden. Ay, tabii ki değdirmem. Azıcık büyük geldi suratıma sanki ama. Bilemedim ya. Bu birazcık büyük mü? Ama güzel de aynı zamanda. Arkadaşlar, bilemedim. Bunu biraz daha sizinle tartışırız. Biraz daha bekleyeyim. Böyle 2 dakika falan. Sonra bunları sileyim. Benim yüzüm abi küçük mü? Bakın anlamıyorum. Çünkü mesela bu gözlük o kadar da büyük bir gözlük değil, tamam mı? Niye suratım bu kadar büyük gözüküyor? Ya burnumdan ötürü mü acaba? Çünkü burnum suratımın diğer kalanına göre büyük ve garip mi duruyor? Yani bilmiyorum ki. Bunun da artık silinmez vakti geldi gibi ama. Bir yandan sarı kaş faciası yaşamamaya çalışıyorum. Bir yandan da biraz daha hani belli de olsun açtığım diye düşündüğüm için bana şu an güzel geldi. Okey bence ya. Şimdi tekrar bakacağız. Bir tık daha okey bak şu an. <laughs> Ya da kafamda kuruyorum. Bu konuda arkadaşlarıma soracağım fikirlerini galiba. Şimdi o zaman çok hafif en azından böyle bir ruj sürüp bakalım. Benim kriterler. Bu videonun konusunun aslında gözlükle ya da makyajla ya da kaş açmayla hiçbir bağlantısı yok. Sadece girişi böyle saçma sapan çekmek istedim. Çünkü sohbet edeceğim videoya nasıl gireceğimi bilmiyorum arkadaşlar.
Evet bak, ruj sürünce her şey çok normal ve güzel geliyor insana. Ya birazcık gerçekten büyük. Ama bu burada durduğunda bence okey oluyor. Ya bilmiyorum. Yani birazcık şekli de garip aslında bana göre. Alışkın olmadığım için mi böyle geldi bilmiyorum şu anda. Bu videomuzun konusu aslında lise. Aslında sizinle birçok şeyden bahsedebiliriz. Yani pişmanlıklarım, işte liseye baştan başlayacak olsaydım neleri yapardım, neleri yapmazdım. Tabii ki işte MUN'ler, münazaralar, çalıştaylar, arkadaşlıklar, dostluklar, aşk vesaire vesaire. Şu anda bence her şeyden artık bahsedebileceğimiz konudayız. Çünkü ben liseden mezun oldum <laughs> arkadaşlar. Yani Instagram'da ayda en az bir kere krizini yaşıyorum. 3 ay önce mezun oldum parantez içinde. Ama yani sonuç olarak lise bitti. Ve artık lise okuduğum insanlarla neredeyse hepsiyle, hepsi de değil ama neredeyse büyük bir çoğunluğuyla artık görüşmüyor olacağım ya da aynı ortamda olmayacağım. Artık bence o yüzden bir şeyler hakkında konuşabiliriz. Tabii ki isimli ve insanları rencide ederek değil. Ama alttan alttan <laughs> en azından konuşabiliriz diye düşünüyorum. Yani sadece hani ben neleri yaptım, nelerin yapılmasını tasvip ediyorum, nelerin yapılmasını etmiyorum gibisinden gibisinden. Böyle bir sürü şey var. O zaman hemen onlardan başlayalım. Şimdi biliyorum benim hani çok fazla şehirde şu anda lise okuyan veya okumuş olan, bitirmiş olan takipçim var. Ve onların gözünden yani sanki hani ben İzmir'de merkezi bir yerde, gayet güzel büyük şehirde, mutlu ve böyle gerçekten imkanlarım gelişmiş bir şekilde bu tarz sosyal etkinliklere katılabilmişim gibi gözüküyor. Ama aslında ben gerçekten İzmir'in böyle köy gibi bir yerinde yaşıyorum. Küçük bir ilçesinde. Bu arada bu insanların tanımı. Ben burayı gerçekten çok seviyorum, yaşadığım ilçeyi. Hayır, adını söylemeyeceğim ama zaten çoğu kişi paylaştığım yerlerden az çok anlayabiliyor buralı olan. Yani küçük bir ilçede yaşıyorum. Hani en basitinden ben Alsancak'a gitmek istediğimde 1,5 saat sürüyor. Ve dolayısıyla benim MUN konferanslarına katılmam da gerçekten benim için zorlu bir süreçti. Çünkü genel olarak hani 7-8 gibi bitiyordu konferanslar ve ben eve yorgun argın dönüyordum. Hani anca son konferanslarda orada yaşayan arkadaşlarımın evlerinde kalarak daha rahat ulaşım sağlayabilmeye başladım. Ama öncesinde gerçekten benim için bir ızdıraptı ama gerçekten çok güzel geçiyordu ve hani tekrardan bu çabalara katlanır mısın? Tekrardan gider misin? O saatlerde uyanıp işte şafak operasyonuna gider gibi sabah 5'te kalkıp 6'da İzban'a binip gider misin? Gece 11'de 12'de eve gelip bayılır mısın deseler kesinlikle tekrardan evet derim. Çünkü benim yaşadığım bu küçük ilçede tanışabileceğim insan kitlesi çok sınırlıydı. Ve MUN konferansları sayesinde, çalıştaylar sayesinde gerçekten Ben başka hiçbir yerde büyük ihtimalle tanışamayacağım türden çok farklı insanlarla tanıştım ve çok farklı arkadaşlıklar edindim. Aslında liseden oluşturduğunuz bu network'ün değeri bence çok fazla. Tabii ki ben şu anda bunun bir değerini bu noktada göremeyebilirim. Çünkü ben şu an daha iş hayatına atılmadım. Ama yani baktığımda gerçekten hani şu anda İTÜ'de, işte ODTÜ'de, Galatasaray'da, orada burada yani çok iyi üniversiteler, Boğaziçi'nde çok iyi üniversitelerde okuyan arkadaşlarım var. Hani çok sosyal, çok girişimci insanlarla tanıştım ben bu konferanslarda ve benim için gerçekten yaşadığım ilçeden çıkmak için aslında bu konferanslar bir araç oldu. Ve bence gerçekten ben çok eğlendim ve çok şey kattım kendime. İngilizce anlamında geliştiğimi düşünüyorum. Topluluk önünde konuşma anlamında geliştiğimi düşünüyorum. Sosyal anlamda bana çok fazla şey kattığını düşünüyorum MUN konferanslarının. O yüzden bence hani şehrinizde uzak bir noktadaysa bile tüm bu zahmetlere katlanıp gitmelisiniz ve şehrinizde yoksa da hani okulunuzda bir delegasyon denilen bir şey var. İşte mesela toplu bir şekilde bir öğretmen vasıtasıyla başka bir okulun konferansına gidebiliyorsunuz. Ya aslında öğretmen vasıtasıyla olmak zorunda değil ama işte hani veli izni açısından ben öyle bir örnek verdim. Yani aslında bu biraz da fırsat yaratmak yani sizin elinizde oluyor. Küçük yerlerde yaşayınca, daha dezavantajlı olunca. Mesela şimdi ben liseye geçerken hani şey hayalleri kuruyordum. İşte nitelikli bir okul, en nitelikli okulda en güzel sosyal etkinlikleri yapabileceğim ve hani çünkü okulda olduğu için aslında elimin altında olacak. Okul bana imkan tanıyacak diye düşünüyordum. Çünkü bir yandan insan şey düşünüyor. Hani İstanbul Erkek'te okuyan, Galatasaray'da okuyan insanlarla aynı etkinliklere hani X lisesinden, adresi dayalı liseden gidemem diye düşünüyorsunuz. Ama aslında gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece hani araştırmanız lazım. Ben mesela bu aralar çok fazla görüyorum. İşte insanlar İstanbul Erkek Lisesi'nin MUN'inden video paylaşmış mesela. Yorumlara yazıyorlar ki işte dışarıdan katılım oluyor mu? Hani bu konuda insanlar gerçekten yeterince bilgiye sahip değil bence. Özellikle hani İzmir, İstanbul, Ankara dışında yaşayan insanların hani aslında istedikleri her etkinliğe katılım sağlayabilecekleri noktasına bilgilendirilmeleri lazım. Çünkü bence lisenin en güzel yanı bu etkinlikler. Yani ben en azından şahsım adına öyle bir 4 yıl geçirdim. Aslında 2-3 yıl geçirmiş oldum ama yine de gerçekten çok keyifliydi. Ben 10. sınıfta ilk konferansıma gittim. Şöyle Yunanistan delegesiydim SOKUM komitesinde. SOKUM'un tam olarak açılımını bilmiyorum ama işte sosyal kültürel bilmem ne bir şeyi yani yazarsanız bulabilirsiniz. Şu anda hatırlayamadım. O yüzden kendimi zorlamayacağım <laughs> söylemeye. Ama gerçekten hani ilk konferansım benim için çok gericiydi. Konferansımın ben çıkışında ağlamıştım. Hani dedim ki bu iş galiba bana göre değil. Ben galiba MUN yapmaya devam etmek istemiyorum. Çünkü hani gerçekten korkuyorum. Benim çok stresli anlar yaşamıştım ben konferans sırasında. 6800. Depolama alanı uyarısından sonra geldim.
Umarım bu sefer kalıcı olarak gelmişimdir. Bir de gözlükle geldim çünkü görüntüye alışmak istiyorum. Her neyse. Şey anlatıyordum. Normal İngilizce ile MUN İngilizcesinin farkını anlatıyordum. Arkadaşlar, şimdi aslında MUN'de belirli kalıplar var ve bu kalıplar öğrenildiğinde gerçekten hiçbir sorun yaşamazsınız. Genel olarak komite içerisinde ya da işte komite konusuna uygun bazı terimler olabilir. İşte bunları zaten öncesinde yayınlanan study guide'dan, yani çalışma rehberinden aslında araştırmış, bakmış, öğrenmiş olursunuz. O yüzden de çok bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü benim çok iyi bir İngilizce ile MUN'e gidip zorlanan arkadaşım da oldu. Orta seviyeli İngilizce ile gidip çok başarılı olan arkadaşım da oldu. İngilizcesi çok iyi olmayıp MUN'lerde geliştiren arkadaşlar. Alan için yemek sepetini sildim. Artık son hamle. Aç kalacağım. Yapacak bir şey yok. Yani demem o ki aslında her şey sizin eforunuza ve gerçekten yapıp yapmak istemediğinize bağlı bu tarz konularda. MUN'de de, Çalıştay'da da, işte münazarada da, şunda da, bunda da aslında bence insan hazırlanıp gittiğinde her zaman okey olur yani, sorun yaşamaz diye düşünüyorum ve ben gerçekten her zaman kendinize ait, hani uygun en az bir insan bulabileceğinizi düşünüyorum bu ortamlarda. O yüzden asla çekinmeyin, ben gerilirim, işte İngilizcem yeterince iyi mi demeyin ve gerçekten konferanslara bence başlayın. Yani evet, mesela hani gittikçe bazı şeylerin tatsızlaştığını görüyorum konferanslarda. Çünkü artık hani eski ciddiyet yok, eski saygı yok hani üst pozisyonlardaki insanlara vesaire. Ama yine de bence hala gidilebilir ve çok güzel anılar yaşanılabilir bir yer. Çünkü bence bir insanın 15-16 yaşında bu kadar hani network oluşturabileceği bir yere gitmesi çok güzel. Ve dünyayı ilgilendiren şeyler hakkında bilgi sahibi olması da çok güzel. O yüzden ben öneririm. Bir daha olsa bir daha yapardım. Durun şöyle badge'lerimi bir kısmı burada. Yaka kartlarım. İnsan özlüyor arkadaşlar ya. Ya mesela şimdi bu yaşımda gitsem bu kadar eğlenmem, anladınız mı? O yaşın aktivitesiydi. Yani 10 yıl önceden bahseder gibi bahsettiğimi biliyorum ama hani 10. sınıfta, 11. sınıfta MUN'in apayrı bir tadı vardı. Şimdi mesela üniversite konferansları da var ama ben çok gitmek istemiyorum. Çünkü benim için hani bitti yani. Ben alabileceğim her şeyi aldım o konferanslardan. Ama öneririm. Gerçekten liseye yeni geçiyorsanız, işte 12. sınıf değilseniz her türlü öneririm. Yani ilk 3 yıl kesinlikle öneririm. Ara sınıflarda kesinlikle öneririm. Öneririm yani. Bence yapın. <laughs> Şimdi biraz arkadaşlıklardan bahsedelim. Aslında hani liseye geçmeden önce herkesin böyle bir hayalinde işte arkadaş grubum olacak mı? Kızlı, erkekli, kalabalık. Arkadaş grubum olacak mı? İşte aşık olacak mıyım? Her şey <laughs> çok güzel olacak mı? Filmlerdeki gibi olacak mı? Gibi sorular oluyor.
Aslında ben yani gerçekten o hayalimdeki arkadaş grubu tanımına uyacak bir sürü arkadaş grubuna girdim çıktım arkadaşlar. Oluyor ama 4 yıl boyunca aynı grup oluyor mu derseniz tabii ki olanlar vardır ama bende olmadı. Yani tabii ki fix kalan değişmeyen insanlar oldu. Ama grup olarak tutunamadık. 4 yıl boyunca grup olarak tutunabildiğim bir grup olmadı. Hatta galiba 4 yıldır gerçekten hiç küsmeden konuştuğum tek lise arkadaşım Ceyhun. 9. sınıfın ilk gününden beri. Yani onun dışında aslında gerçekten 4 yıldır devam eden arkadaşlığım yok galiba benim ya. Yani hem şey olarak var bu arada. Okul dışı var ama lise arkadaşlığı olarak yok mesela yani. Azra'yla da 9. sınıfta tanıştık baktığınızda farklı okullarda da olsak. Bilmiyorum yani böyle grup olarak dediğim gibi şey yapamadık. Grup kalamadık yani. Ama gerçekten çok güzel anılar yaşadık. Hani birbirimizin evinde kaldığımız zamanlar, işte hep birlikte Luna Park'a gittiğimiz zamanlar, hep birlikte konferans yaptığımız zamanlar, hep birlikte yüzmeye gittiğimiz zamanlar vesaire. Yani özellikle böyle hani küçük bir sahil kasabası gibi bir yerde <laughs> yaşama noktasında gerçekten ben bunları yaşadım yani. Çok güzel zamanlardı. Problem de yaşadım sonrasında ve o sırada çok fazla problem de yaşanıyor. Çünkü bence kalabalık grup demek kaos demek. Yani her şey çok güzel de olsa, herkes başta birbirini çok da sevse, hani ipin ucu bir yerde kopuyor yani. Biri birine mesela birisi hakkında bir şey söylüyor, sinir olduğu bir noktayı söylüyor. Bir anda o da sinir olmaya başlıyor falan filan. Hep birlikte böyle küçük küçük gruplaşmalar halinde. Önce işte 3'e ayrılıyorsunuz, 4'e ayrılıyorsunuz falan derken bir bakmışsınız aslında grup kalmamış yani. Birazcık oraya doğru gidebiliyor ama bence gerçekten hani lise arkadaşlıkları ömürlüktür derler ya. Ben daha hani üniversiteye geçmedim evet ama gerçekten lise arkadaşlıklarım için bunu hissediyorum. Bence biz görüşmeye devam edeceğiz. Yani acaba 2 yıl sonra falan bu videoda söylediklerimi güler miyim diye düşünüyorum şu an. Hani gülmem çünkü gidişat böyle gösteriyor. Yani olmazsa da açıkçası ne kadar safmışım derim. Ama bu saflıktan da bağımsız bence dediğim gibi artık hani olgunlaştığımız dönemde de arkadaş kalmakla ilgili. Çünkü mesela 10. sınıfta arkadaş olup hala şu an hayatımda olmayan, 10. sınıfta çok yakın arkadaş olup şu an hayatımda olmayan insanlar var. Ama 12. sınıf bence artık biraz daha hani bir şeylerin ciddiyetine farkına vardığınız, gerçekten zor zamanlar yaşadığınız ve o zor zamanlarda yanınızda olan insanlarla yakınlığınıza devam ettiğiniz bir yıl. Ben 12. sınıfı gerçekten en beni hayatın olgunlaştırdığı yıl olarak tanımlıyorum bu zamana kadarki hayatımda. O yüzden de yani büyük ihtimal hazırlık senemi de böyle değerlendireceğim bir sene sonra video çekersem ama yani o yüzden bu sene hayatımda kalmaya devam etmiş, bu seneyi başarıyla tamamlamış tüm arkadaşlıklarımın aslında devam edeceğine dair kafamda böyle bir şey var. Umut mu desem, 6. his mi desem bilmiyorum ama umarım da eder yani. Çünkü gerçekten Güzeldi ya. Her açıdan bu yıl ben yani evet çok zor zamanlar yaşadım ama arkadaşlıklarım doğruydu ve bunu bana hissettirdiler yani yıl boyunca. O yüzden bence devam edeceğiz biz arkadaşlığımıza ya. Ve bilmiyorum, lise gerçekten bu konuda çok, yani üniversiteyi bilmiyorum bu arada. Çünkü hani üniversite için çok bireysel olduğu söyleniyor. Arkadaş edinmek için liseye göre daha çok çaba göstermeniz gerektiği söyleniyor. Çünkü lisede biraz daha zorunlu arkadaşlık konsepti var. Çünkü hani her gün aynı sınıfta 8-9 saat geçirdiğin bir insanla arkadaş olmamak birazcık zor yani. Hani kafan uyuşuyorsa illaki bir arkadaşlık kuruyorsun. O yüzden lise iyiydi ya. Lise bence gerçekten arkadaş edinebilecek bir yer. Yani dediğim gibi hani okuldan olmuyorsa bile. Çünkü mesela bazen insanlar gerçekten hiç istemedikleri ortamı kötü bir okula gitmek zorunda kalabiliyorlar. Okuldan olmasa bile bu çeşit farklı etkinliklerle bence 16-17 yaşlarında gerçekten çok iyi dostluklar edinilebilir. Çok iyi dostlukların temelleri atılabilir diye düşünüyorum. Çünkü biraz da birlikte büyüme işi yani. Öyle. Bu konuda da yorumlarım bu şekilde. <laughs> Ben ne hakkında konuşacağımı unuttum. Birazcık da yanıtlara tekrardan dönüp bakalım hemen. Evet. Ne yazmışsınız? Ne yazmışsınız? Bakıyorum. Evet, biriniz bana Boyner'de işe gir <laughs> tavsiyesi vermiş. Param olmadığı için ve çok fazla istediğim kıyafet olduğu için. Boyner'de sınıf kininden ölür müyüz acaba yani? Onu da merak ediyorum. Gerçi Boyner'le Beymen'i karıştırıyorum ben. Beymen'di orası, pardon. Arkadaşlar şimdi dağılan arkadaş grupları aslında, konusunda aslında konuşmuş oldum. Gerçekten şundan bahsedeyim. Bence arkadaşlar arkadaşlıkların her zaman bir ömrü, bir kotası, bir süresi vardır. O yüzden bazen gerçekten bir insanla ortak noktanız, konuşacağınız konular bitebilir. Kişilikleriniz farklı noktalara evrilebilir ve o noktada bence o insanla iletişimi bir kavga vesaire olmadan kesmek daha normal ve daha güzel olabilir yani. Çünkü dediğim gibi hani o insanla gerçekten güzel anılar yaşamışsınız, güzel zamanlar geçirmişsiniz, farklı arkadaş gruplarında bulunmuşsunuz, Bir sürü yere gitmişsiniz, bir sürü şey yapmışsınız ve o insanla bence kavga edip iletişim kesmektense aslında günün sonunda biz artık uyuşmuyoruz deyip iletişimi gerçekten koparmak bana daha mantıklı ve daha iyi yollu geliyor yani. Çünkü dediğim gibi bence gerçekten arkadaşlıkların kotası var ve bazen bitiyor ve uzatma çabalarının hiçbiri asla işe yaramıyor. Bu çok güzel bir arkadaşlık da olsa bazen gerçekten sonu olabilir yani. Lisenin ilk yıllarındaki masumluk. Şuraya Arda Güler küçüklük fotoğrafı koyabilir miyiz? Twitter kullanmayı bırakmam lazım bu arada. Yenilen dost kazıkları. Arkadaşlar ben çok kazık yedim. Göz önünde yaşadığım <laughs> arkadaşlıklarım konusunda çok fazla kazık yedim. 10. sınıfta dediğim gibi işte çok yakın olduğum bazı arkadaşlar vardı. Onlardan kazık yedim. Yani defalarca affettim. Tekrar kazık <laughs> yedim falan filan. Ama yani günün sonunda bir gün arkadaşlığımızı bitirdim. Bence bu da en doğrusu ya. Yani bir affedersin, iki affedersin bir insanı çok sevdiğin için. Üçüncü de artık dersin ki hani benim sana ihtiyacım yok ki. O da böyle bir şey bu arada. Hani en son böyle büyük bir kavgayla bitmiyor aslında bitmeye yakın olan bir arkadaşlık. Büyük bir kavgayla bitmiyor. Sessiz sedasız bitiyor. Çünkü artık zaten birbirinize karşı tahammülünüz bitmiş oluyor o zamana kadar. Lisedeki aşk acıları, bundan bahsetmeyeceğim. <laughs> Gerek yok bence. Balıklar. Ya ben şahsım adına zorbalığa uğramadım. Zorbalık yaptığımı da düşünmüyorum. Ama bu gerçekten çok yaygın bir şey. Çünkü artık insanların saçma sapan marka takıntıları, saçma sapan hareket takıntıları, saçma sapan takıntıları var yani. O yüzden de bu takıntılarına ve keyiflerine uymayan herkesi bir aşağılama çabasına giriyorlar. Ya yeri geldiğinde bakışlarıyla, yeri geldiğinde konuşmalarıyla ve bu bana çok yanlış geliyor ama aynı zamanda herkes çocuk olduğu için bu şeyde, yani bu profildeki herkes çocuk olduğu için aslında biraz da büyümelerini beklemek lazım diyeceğim. Çünkü kimseyi de dinlemiyorlar bu arada. Böyle insanlar. En yakın arkadaşımı çok seviyorum ama kendimi sürekli onunla kıyaslıyorum. Bence aslında bir insanı kendinize kıyaslıyorsanız onunla arkadaş kalmaya devam etmeniz her ne kadar birbirinizi seviyor olsanız da imkansız. Çünkü artık bir noktadan sonra onun başarılarıyla, yaşadığı güzel şeylerle gurur duymak, sevinmek yerine o insana hani içten içe destek değil köstek oluyorsunuz. Siz ona bunu hareketlerinize göstermeseniz bile bence anlaşılıyor. Ben anlarım yani hani benim başarımdan rahatsızlık duyan, beni kıskanan insanı anlarım yani. Az çok tepkilerinden anlaşılır. Hani mesela çok gönülsüz bir şekilde tebrik ederim der mesela, anladınız mı? Yani bu tarz şeylerde bence arkadaşlığı bitirmek, yavaş yavaş bitirmek en mantıklısı. Video boyunca arkadaşlıklarınızı yavaş yavaş bitirin diye nasihat vereceğim gibi hissediyorum. Öyle oldu zaten bu 6. falan büyük ihtimal bunu söyleyişimin ama dediğim gibi arkadaşlar, arkadaşlıklar bitmişse bitmiştir yani uzatmanın bir manası yok benim gözümde.
Bundan da hiç pişmanlık duymadım. Keşke X kişisiyle arkadaşlığımı bitirmeseydim diye. Çünkü ömrü tükenmiş dedim hep, yani bu mentaliteye kendimi alıştırdım. Bu şekilde sanırım söyleyeceklerim ya. Yani bence lise bir şey yani. Hayata hazırlanırken güzel bir evre bence. Umarım herkesin lise hayatı gerçekten hani harika geçer diyemem. Benimki de harika geçmedi ama genel anlamda dolu geçer. İzleyen tüm takipçilerimin öyle olur. Sizi çok öpüyorum, sizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu umarım ki editleyeceğim bir an önce ve yayınlayacağım. Sizi çok seviyorum ve Bilkent'e yerleşirken de aynı zamanda video çekeceğim ve yayınlayacağım. Öyle.